Vestal'lar yeni Vestroia'yı istila ettiklerinde ve tüm Bakuganları esir aldıklarında Drago ve benim geri dönüp dostlarımızı kurtaracağımızı hesaba katmamıştı. Şimdi ciddi olma zamanı. Bakugan savaşçıları direnişine katıldık.
Ya.
Hep birlikte Vexoslara karşı kazanabilir, yeni Vestroia'yı geri alabilir ve Bakuganları kurtarabiliriz. Hadi Drago! Bakugan, savaş!
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan dan dan budur Bakugan.
Bizi neden çöle getirdiğini anlamıyorum.
Burayı çöl olarak görme. Çok büyük bir sahil olduğunu düşün.
Bakugan savaşçıları, çölde düello. İşte geldik.
Vay canına. Buna inanamıyorum. Sonunda Usta Den'in evine geldik. Bu inanılmaz.
Devam edebilir miyiz?
Aslında Baron'a katılıyorum. Uzun süredir eve gelmedim. Burayı çok özlemişim. Evim bir araca dönüşmüyor ama bence yine de çok güzel.
Evet, eminim öyledir.
Evet.
Ha?
Denkuso'nun hayatını tamamıyla görmek istiyorum. Hadi hemen başlayalım.
Ben geldim.
Daniel, dönmene çok sevindim. Babam ve ben seni çok özledik hayatım.
Ah, anne. <laughs>
Hmm, aa, oğlum.
Ah.
Sizinle tanışmak çok güzel. Oh, inanamıyorum.
Ah, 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 ah.
Gözlerime inanamıyorum. Düşündüğümden çok daha güzel ve gençsiniz. Usta Den'in annesi.
Hmm, çok tatlısın. Evet, e, senin adın ne?
Baron.
Hoş geldin Baron. Kendini evinde hisset lütfen.
Burada olduğumu anlamayacaksınız bile, merak etmeyin efendim.
Sanırım Baron alerjim var.
O sadece nazik bir çocuk.
Sizin için bir şeyler hazırladım. Afiyet olsun çocuklar.
Bu kadar iyi bir aşçı olduğunuzu bilmiyordum. Usta Den'in annesi.
Onu bırakın ve Spotnuts'ı kim kazanacak?
Ya ben biliyorum, ben biliyorum. Ya, banyo yapmak çok zevkli. Usta Den'in evinde hayat gerçekten muhteşem.
Ah.
Ya Mira, annemin seni ikna ettiğine inanamıyorum doğrusu.
Bu, bu bir çeşit dünya işkencesi mi?
Diyebiliriz. Yoga deniyor.
Hmm. En güzeli bir puding molası vermek. Acaba bugün hangi pudingi seçsem? Seçmek demişken Mira yeni kız arkadaşım mı? Hmm. Hmm.
Baba, sen neden bahsediyorsun? Biz sadece aynı takımdayız.
Tamam, bir şey demedik. Hmm. Hmm.
Bakuganları kurtarmak için birlikte çalışıyoruz. Başka bir şey yok.
Bu harekete devam edersem hiçbir Bakugan kurtaramayacağım.
Direnişin en amatör oyuncusunun bana kalması yetmezmiş gibi... Bir de onu ben bulmak zorundayım. Bir kum fırtınasında kaybolduysa buna hiç şaşırmam doğrusu.
Bence onu yüzde yüz yeneriz. Ya küçük zavallı çölde susuz kalır ya da senle ben onu maçta bitiriveririz. Bir şiir gibi oldu değil mi? <laughs>
Şiir sevmediğimi biliyorsun.
Aa, elbette. Wolf.
Vay canına, bu hayatımda gördüğüm en büyük kumdan havuz. Bir daha tuzağa düşürüldüğümüzde üç milyon korumalı güneş kremimi almayı asla unutmayacağım.
Bu kadar espri yeter Maruço. Buradan kurtulmamız gerekiyor. Mavi tenimin bronzlaşmaya ihtiyacı yok.
Aa, çok üzgünüm. Sadece durumu kolaylaştırmaya çalışıyordum.
Öyle mi? Bence hangi yöne gideceğimize konsantre olmalısın. Sağ mı sol mu?
Aa, aa, her yön kötü görünüyor. O kadar susadım ki bir okyanusu içebilirim. Hayır, bir dakika. O kadar susadım ki okyanusu içtikten sonra ikinciyi bile içebilirim.
Hey! Ben Aquas özellikle bir Bakuganım. Çölde kurtulmayı biliriz biz.
Aklından neler geçiyor?
Biraz gölgeye ne dersin acaba? Şemsiyeyle cildini sıcak güneşten koruyabilirsin. Böyle durumlar için her zaman yanımda bulundururum.
Aa, ay çok susadım. O kadar susadım ki artık espri bile yapamayacağım. Aa,
Susamak konusunda ciddi miydin? Bu konuda yardımcı olabilirim. Aa, ağzını aç bakalım Maruço.
aa.
Hadi Maruço, aç şu ağzını.
Ne?
Su içme zamanı.
Biraz yavaş ol, çok hızlısın.
Sen çok yavaşsın. Hadi Maruço, çeşme açık. Hadi. Su ister misin?
Aa, aa, yavaş ol, dilim o kadar kuru ki düşmek üzere.
Aa, çok yavaşsın. Aa, hepsi bitti.
Aa,
Hepsi bitti. Olacak şey değil.
aa, aa, suyum. Aa, aa,
Üzgünüm, daha hızlı olmalıydım.
aa, ne? Suyu etrafa döken sendin Elfin.
Aa, şikayet edip durma kaplumbağa. Bu kocaman çölde kaybolmamız senin suçun. Suçlusun.
O zaman neden beni durdurmadın? Madem çok zekisin, neden bir tuzak olduğunu anlamadın ha söyle.
Evet, zekiyim.
Evet, çok zekisin.
Aa, hmm.
Nerede bu küçük amatör? Çölün üzerinden on kez geçtim ama onu hala bulamadım.
Haberin olsun, eve döndüğümüzde yeni bir ortak bulacağım.
Bana uyar. Ben zambakların altında uyuyan bir ortak istemiyorum.
Tamam, o zaman anlaştık. Ee,
Özür dilesen de umurumda bile değil. Ben kararımı verdim.
ay, şuraya bak.
Ha.
Woohoo!
Ha, aa!
Berrak sular ve gölge veren ağaçlar, ben geliyorum.
Bence bu çok tuhaf Elfin. Dur beni bekle.
Hayır, artık seni beklemeyeceğim Maruço. Beklemeyeceğim. Ha ha!
Ah, ah.
Ne oluyor? Birdenbire kayboldu.
Anlamıştım. Çok üzgünüm. Biliyorum bir vaha gibi görünüyordu Elfin ama sadece bir seraptı. Çok terlediğin ve susadığın zaman çölün sana oynadığı bir oyundur.
Çok çirkin bir oyunmuş Maruço.
Evet biliyorum.
Bu çölden sıkıldım artık. Eve gitmek istiyorum.
Elfin geri gel.
Gücüm bitti. Ay. Neler oluyor?
Sanırım burası bataklık kumu.
Bataklık kumu mu? Bu kötü değil mi? Oo, merak etme Maruço. Seni dışarı çekeceğim. Ay.
Kendini kurtar Elfin.
Aa, saçmalama. Aa, seni hemen buradan çıkaracağım.
Beni bırak ve kendini kurtar. Hadi lütfen kendini kurtar.
Hayır, hepsi benim suçum. Seni bırakmayacağım.
Buraya kadarmış Elfin. Aa! Seni hayal kırıklığına uğrattığım için üzgünüm.
Bu fotoğraf ne zaman çekildi?
Onlar Bakugan savaşçıları. Vestroia'yı kurtardıktan sonra kutlama yapmıştık. Çok güzel zamanlardı.
Aa, altı Bakugan savaşçısı.
Evet, birbirimize çok yakındık. Büyük bir savaş verdik ve hep birlikte kazandık.
Bakugan savaşçıları direnişi de Vexosların işini bitirecek. Değil mi Mira?
Ha? Aa, e- evet.
Umarım yakında yeni Vestroia'ya dönebiliriz. Vexoslara karşı yardımımıza ihtiyaçları var. Mutlaka geleceğiz Ace, Shun ve Marucho.
Birazdan geri döneceğim. Umarım.
Biz geldik ve umarım bize bir bardak su getirmişsinizdir.
Hayır. Biraz kumun beni durdurmasına izin vermeyeceğim. Asla vazgeçmeden bize güveniyor Elfin.
Devam et Maruço, bunu başarabilirsin.
Evet. Aa, Bakuganları şu anda sadece biz kurtarabiliriz. O yüzden duramayız.
Yaşasın!
Aa, aa, aa.
Maruço, Maruço, Maruço!
Ha?
Kurtarıldık.
Çok az kaldı.
Evet. Ah. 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 Ah.
Aa, aa, aşağıda daha iyiydi.
Bizi sen mi kurtardın?
Çok zaman kaybediyorsun. Hemen çık.
Ah.
Küçük bir solucan için çok güçlüsün.
Anlamıyorum. Biz düşmanız. Bana neden yardım ediyorsun?
Bunun tek nedeni var.
Ha?
Çöl bir savaşçının sonu olmamalıdır ve küçük olmana rağmen iyi bir rakip olacağını bana gösterdin. Bir oyuncunun kaderi maçta belli olacaktır. Vexoslar öyle yapar her zaman.
Hmm. Tamam o zaman. Eğer bir maç yapmak istiyorsan hiç durma. Hadi yapalım. Maç yapmayı kabul ediyorum. Ama yanında güneş kremi var mı acaba? Hayır mı? Tamam o zaman.
Eldiven etkin.
Eldiven güç vuruşu.
Eldiven güç vuruşu.
Bu maçı hemen almalıyız Elfin. Çok uzun maç yapamayacak kadar yoruldum.
Geçit kartı açıl. Bakugan savaş. I, ı. Brontes kalk.
Güneşe dayanamıyorsan çölde ne işin var ha? <laughs>
Maruço öyle bakmayı bırak.
Tamam, bunu yapabiliriz Elfin. Bakugan savaş! Elfin kalk!
Güneş, rüzgar ve yağmur birleşsin. İşte karşınızda Aquos Elfin. Hazır mısın bakalım ha? Aa, çok sıcak. Klima olan bir yerde maç yapsak olmaz mıydı sanki?
Elfin!
Terledin mi? O zaman seni soğutayım ha?
Yetenek etkin. Serap sınırı.
Ha, bir şey olmadı. Aa, aa! Maruço, gerçek bir vaha. Yüzüyorum, yüzüyorum.
Elfin sen, sen ne yapıyorsun öyle?
Çok yazık. O şu an mutlu yerinde ve serap sınırı sayesinde hiçbir yeteneğini kullanamıyor.
Hadi gel Maruço, çok güzel su. Hadi, hadi buraya gel, yüzelim.
Güç kaybediyor. Kuralları biliyorsun. Her zaman dostunla birlikte yüz. Bu senin görevin. Bakugan tuzağı! Aqua Tripod Epsilon!
Bakugan tuzağı mı? Dikkat et Brontes. Bu tehlikeli olabilir.
Ha? Ha?
Ee, Tripod Epsilon sen misin? Tamam. Hadi o zaman. Ee, yetenek etkin.
Yetenek kartı hazır.
Soğuk yılan.
Ne? Hareket edemiyorum. Kurbağa yeteneğimi bloke ediyor.
Evet tamam. Heos yeteneği etkin.
Yetenek kartı hazır.
Elmas yılanı.
Vay canına. Neler oluyor böyle? Kum çok sıcak. Aa, sıcak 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 sıcak.
Brontes'in yeteneğini engelledin.
Bununla bitmedi. Saptara yeteneği etkin.
Yetenek kartı hazır.
Kaya yılanı.
Brontes eksi iki sıfır sıfır.
Başardık. Harikasın Tripod Epsilon.
Kime teşekkür etsem? Kurbağaya mı yılana mı?
Yetenek etkin.
Yetenek kartı hazır.
Darkus uluma tetikleyici.
Aa, o Darkus mu dedi?
Dereyi görmeden paçaları sıvama demişler. Ya!
Kurbağa gitti. Şimdi sırada ne var? Karides mi?
Tripod Epsilon.
Darkus uluma tetikleyici Brontes'in özel bir yeteneğidir. O kartla Darkus yeteneği kullanarak sahildeki gününü bir kabusa dönüştürebilir.
Sen öyle san. Elfin de özelliğini değiştirebilir.
Ha, güneş, rüzgar ve yağmur birleşsin. İşte karşınızda Darkus Elfin. Şimdi başın büyük dertte.
Yetenek etkin kanat Merkür'ü.
Ben geliyorum.
Ha, geçit kartı açıl. Heos reaktörü.
Brontes artı bir sıfır sıfır.
Yetenek etkin. Çılgın sihir.
Ya!
Ne? Hey! Aa! Aa!
Böyle sinir bozucu bir sineği Heos yeteneğimle ezmek çok kolay. <laughs>
Aa!
Hayır Elfin, hayır.
Bu haksızlık. Heos ve Darkus özellikleri kullanıyor. Bunun bir cezası olmalı.
Buldum. Aynı anda Heos ve Darkus özelliklerini engellemeliyiz değil mi?
Bunu yapabilir misin?
İkinci round için sen hazır mısın? Geçit kartı hazır. Bakugan savaş!
Son geldiğimde gözümde kum vardı. Ama bu sefer hazırım.
Bunu göreceğiz. Bakugan savaş. Brontes kalk.
Seni kaç kere yenmemiz gerekiyor acaba?
Siz bizi asla yenemeyeceksiniz. Ah! Geçit kartı açıl. Aquas reaktörü.
Pekala, yine ıslak ve çılgınız.
<laughs>
Sakın ona acıma Maruço.
Şimdi yetenek etkin.
Yetenek kartı hazır.
Subterra reaksiyonu.
Ha? Neler oluyor?
Brontes!
Bu Subterra reaksiyonu. Aquas Elfin'in çok özel bir yeteneğidir. Özelliğinizi Subterra'ya değiştirdik. Şimdi Haos veya Darkus özelliklerini kullanamazsın.
Maruço sen harikasın.
Şimdi elimizdeler Elfin.
Yetenek kartı hazır.
Yetenek etkin. Uçan yıldız tozu.
Aa, aa, al bakalım.
Ah.
Aa!
Ah.
Aa!
Oh.
Bu sefer kim düştü Wolf? Hmm, hiç fena değil ha?
Hiç fena değil mi? Böceği ezmeden biraz mücadele etmesini severim ben. Geçit kartı açıl. Bakugan! Ee, savaş!
Artık oyun oynamak yok.
Onlara oyunu gösterelim Elfin. Heh, Bakugan savaş!
Henüz işim bitmedi. Ee, Bakugan tuzağı!
Aa,
Siber Bakugan tuzağıyla tanış. Dinamo!
aa, ve Sosar'ın süper ilgisi nereden geliyor?
İstersen hemen gösterebilirim. Brontes parazit örümceği.
O, F. Dinamo Brontes değişimi. Birleşelim.
Aa, kötü karar. Renkler hiç uyuşmadı. Maruço nereye kayboldular?
Hiç merak etme, çok yakındalar. Yetenek etkin. Çöl pitonu.
Aa! Aa!
İstediğin yere kaç.
Aa, ben sana ne yaptım ki? Ay, ay, bırak beni, rahat bırak.
Ama seni bulacak.
Koş Elfin. Hemen bir Bakugan oynamalıyım. Bakugan tuzağı yardımına ihtiyacım var. Tripod Epsilon. Subterra yeteneği etkin.
Yetenek kartı hazır.
Çöl feneri. Şimdi çok daha iyi durumdayız. Neredeyseniz hemen ortaya çıkın.
İşte bulduk. Şimdi elinde.
O zaman artık saklambaç oynamayalım.
İyi, seni gördüğüm sürece yenebilirim o zaman. Au, au, özellik değişimi Darkus geliyor. Evet.
Çok yavaş.
Yetenek etkin.
Yetenek kartı hazır.
Gillian saldırısı.
Tripod Epsilon.
Tripod Epsilon. Güç seviyesi sıfır.
Aa, olamaz. Kurbağayı rahat bırakın.
Çok haklısın Elfin. Yetenek etkin. Ay gökkuşağı.
Darkus gücümün arttığını hissedebiliyor musun?
Çok güzel hareket. Bu hareketle bizim Darkus gücümüz de arttı.
Aa, ben bunu unutmuşum.
Yetenek kartı hazır.
Ve yetenek etkin. Aurora boyutu.
Aa, hayır.
Bu yetenekten kaçamazsın ve saklanamazsın. Ve hepsinden de iyisi Dinamo ve Brontes'in güç seviyelerini birleştiriyor.
Karanlıktan korkuyor musun? Bence korkmalısın.
Aa,
Elfin dayan!
dayanamayacağım.
Hayal kırıklığına uğradım. Dünya savaşçısının daha iyi olmasını beklerdim. En azından diğerlerini yakalamak için yem olarak kullanabiliriz. <laughs> Direnişe hoşça kal de.
Maruço!
Ben? Sorun nedir?
Ha? Hiçbir şey. Sadece bir kabus. Kabus olsun olmasın bir şekilde yeni Vestroia'ya dönmeli ve çok geç olmadan Shun'la Marucho'ya yardım etmeliyim.
Ben Shun. Marucho ve Ace ortadan kayboldu. Görünüşe göre Bakugan savaşçıları direnişinde sadece ben kaldım. Ama Ingram yanımda olduğu sürece yalnız değilim. O yüzden Shadow Pro bana meydan okuduğu zaman endişelenmiyorum bile. Peki o neden böyle gülüyor? Çünkü yeni Bakugan'ı bizim eski düşmanımız. Hydra. Çok zor bir maç olacak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bakugan, savaş! Bir sonraki bölümü sakın kaçırmayın.